Çok da kederlenir, az da gülerim. Ustura ağzında düşüncelerim. Deliliktir belki. Bırakın kalsın. Doğan her bebeğin hakkı var bende. Öğütülen benim her değirmende. Ne sonu ne ilki. Bırakın kalsın. Sevdan büyüdükçe dünyam dar olur. Zamandan çıktığım zamanlar olur. Ve öyle güzel ki bırakın kalsın. Saatler ya geri ya hep ileri. Kıran yok hilali terazileri. Umutları rakta bırakın kalsın. On binlerle sohbet on bin ile Dönmüyor toprağa giren kafile. Öfkeler yürekte bırakın kalsın. Ne yarım tam yarım, ne bütün tamam. Yolcular anlamaz, ben anlatamam. Tren son durakta, bırakın kalsın. Gelir beni yakar, suya düşen kor. Düşünen baş çekmek, dert çekmekten zor. Kutsaldır bu yara, bırakın kalsın. Dursun ayazına soyunduğum kış. Dursun ki şevk sürsün bu yarış. Lüzüm yok bahara, bırakın kalsın. Yıkılır, yırtılır her kalın perde, Hesaba çekilir dünya mahşerde, Yazın şu duvara, bırakın kalsın.